Merhabalar sevgili izleyenler, İ F A Fuarı'ndaki turumuz devam ediyor. Şu anda Sony standındayız. Sony iki tane yeni akıllı telefonunu tanıttı biliyorsunuz. Bu elimde görmüş olduğunuz model ise Xperia X Compact modeli. Geçtiğimiz dönemde X tanıtılmıştı bir yıl önce. Şimdi ise Compact modeliyle Sony yine karşımızda. İstiyorsanız bu yeni ürünün özelliklerine hep beraber bakalım. Xperia X Compact bildiğiniz gibi e, X modelinden biraz daha kısılmış versiyonu olarak, ekranı daha küçük ve özellikleri kısılmış versiyon olarak karşımıza çıkıyor. E, bu yeni ürünün e, ekranı dört nokta altı inç ve yedi yüz yirmi p display'e sahip. E, aynı zamanda e, fotoğraf özellikleri açısından da Xperia X'i aratmayacak derecede güçlü olduğunu söyleyelim hemen. Ürünün kalınlığı yaklaşık dokuz buçuk milimetre. Tabii bu tarz telefonlar için normal olduğu söylenebilir.
Aber die Hülle ist aber auch, die haben wir so abgeholt.
bir santimetreye yakın. Ee, aynı zamanda yüz otuz beş gram ağırlığından sahip olduğunu söyleyebiliriz. İstiyorsanız hemen çevresine bakalım. Standart bir Xperia e, görünümünde çevresi ürünün tuşları.
Wir haben spezielle Hüllen dafür, die sind transparent, da können Sie auch, ohne dass Sie die Hülle aufmachen, können Sie das Handy bedienen.
Görmüş olduğunuz gibi sağ bölümde aç, ses açma kapama tuşu, power tuşu ve fotoğraf tuşu konumlandırılmış. Her zamanki gibi üst bölümde üç buçuk milimetrelik bir jack var. Burada mikrofon var aynı zamanda. E, bunun sağ tarafında ise yine bir kapak bulunuyor ve bu kapak içinden görmüş olduğunuz gibi micro S D e, kart yuvası ve aynı zamanda SIM kart yuvası mevcut.
null Komma sechs Sekunden, Also vom, vom Standby-Modus bis zum geschlossenen Konto null Komma sechs Sekunden.
E, tabii ki hemen dört nokta altı inç olduğunu söyledik, yedi yüz yirmi p olduğunu söyledik. Bu ürünün ekranının e, bin iki yüz seksen çarpı yedi yüz yirmi piksel olduğunu da belirtmemize fayda var.
Länger, wir haben zweitausendsiebenhundert Milliampere.
P P I değerine baktığımızda ise e, üç yüz on dokuz P P I olduğunu görüyoruz.
Ähm, des Weiteren, Sie haben angesprochen, und zwar eine intelligente Batterie.
Bu, tabii ki kompakt ürünlerine baktığımız zaman en iyi özelliğin fotoğraf özelliği olduğunu söylememize fayda var.
Das heißt, Kamera kann den Video verhalten
yirmi üç megapiksellik bir e, kameraya sahip arka bölümde aynı zamanda L E D flash bulunmakta.
und gerade unterbrochen. Wann Sie hier aufwachen, wann Sie aufstehen, wann das Handy in Betrieb genommen wird.
Bu yirmi üç megapiksellik e, kamerayla yaklaşık altı saniyede fotoğraf çekmeniz mümkün.
Wenn er bei neunzig Prozent aufgeladen ist und der Stecker ist dran, dann schaltet er sich ab und er weiß, Sie stehen um sieben Uhr auf, fängt an um sechs Uhr noch die restlichen zehn Prozent aufzuladen, schonend.
Yani tuşa bastığınız zaman hemen istiyorsanız deneyelim. Şöyle açalım, fotoğraf özelliğine bakalım. Oldukça hızlı e, fotoğraf çektiğinizi de e, şunu iptal edelim.
Sprich, wir haben keinen Memory-Effekt.
Oldukça hızlı fotoğraf çektiğinde hemen göreceksiniz.
Der Akku wird dann geschont.
Şöyle bir netleyelim isterseniz.
Kennen Sie ja immer Akku.
Ee, hemen bir fotoğraf alalım.
Oder man lässt es halt dran und kommt irgendwo Saft rein und der stoppt nicht, wenn er schon hundert Prozent hat.
Oldukça hızlı fotoğraf çektiğini söylememiz. En büyük özelliklerden bir tanesi bu. Tabii fotoğraf kalitesinin gene Xperia X ile benzer seviyede olduğunu söylememizde fayda var.
Und Akku
Ee, oldukça iyi bir fotoğraf kalitesine de bu yeni ürün sahip olacak. Hemen ürünün diğer özelliklerine baktığımızda e, ön bölümdeki kameranın Diğer modellere göre beş megapiksel biraz daha düşük olduğunu söyleyebiliriz ama ürünün otuz iki gigabaytlık bir depolama alanı bulunmakta. Aynı zamanda üç gigabayt bir belleği var. Bunun yanı sıra e, ürünün tabi üzerindeki pilin iki bin yedi yüz miliamper olduğunu söyleyebiliriz. X S modelinde biliyorsunuz iki bin dokuz yüz miliamperdi. E, bu yeni üründe ise iki bin yedi yüz miliamper. Tabii ki bunun pil süresi açısından e, oldukça iyi olduğunu söyleyebiliriz. Ürün hakkında söyleyebileceklerimiz şimdilik bu kadar. Ee, ürünün Eylül ayının sonuna doğru, yani Ekim başı gibi Türkiye'de olması bekleniyor. Fiyatı için şu anda bir açıklama yok. Ee, ama yakın zamanda Türk tüketicisiyle buluşacak bu yeni ürün ve geldiği zaman da yeni incelemesiyle ve performans testleriyle sizlerin karşınızda olacağız.